Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elifba cüzünün 5. Sayfası ile devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki derste harflerin ya da harekelerin okunuşlarını ve şekillerini gördük. Şimdi artık harekeleri tek tek göreceğiz Allah'ın izniyle. İlk harekemiz üstün. Üstün harfin üstüne geliyor. 1. 2. Harfe kalan bir harf ise A sesi veriyor. A. Tamam mıyız? Mesela Ra, H, mesela Da. A sesi veriyor. İnce bir harf ise E sesi veriyor. Tam E, Türkçedeki E değil, birazcık E, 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 A arası diyebilirsiniz. E, mesela D, mesela C, V, B mesela. Tamam mıyız? Örneklere daha iyi bir şekilde anlayabiliriz. İlk örneğimiz D, Ra, K. Bakın D ince. Ra üstünlü geldiği için kalın. Dediğimiz gibi bir önceki derste Ra üstünlü ya da ötreli gelirse kalın, esreli gelirse ince. Burada üstünlü gelmiş. Demek ki kalın okunacakmış. D, Ra, K. D, D. Sanki E sesi vermişiz. Ra, A sesi. Böyle tam A değil E. E tam mı? Ra. Ra sesi, A sesi verdik ona. K, E'ye yakın bir ses verdik. İnce olduğu için. Kef ince çünkü. Bir daha okuyorum. D, Ra, K. Derake. Derake. İnce, kalın, ince. Aynı mevzu burada. İnce, kalın, ince. Derace. Derace. D, Ra, C. Derace. Bir sonraki kelime de aynı mantık. İnce, del ince, ra kalın, yine del ince. D, ra, d. Derade. Derade. Peki bir sonraki kelime. Şimdi vav ince. Bu da kalın, yine ince. Del ince. Ve, ra, de. Verade. Dikkat ediyoruz. Verade değil. V, Arapçada V sesi yok. V harfimiz Arapçada V yok Arapçada. Nasıl okuyoruz? Ve. Ve. Varade. Tamam mıyız? Varade. Peki bir sonraki kelimeye geldik. D, ve, B. Devebe. Bütün harfler ince. Devebe. Peki Bir sonraki kelimemiz bakın. Burası. Peki. Yine derase, ince kalın ince. Derase. Derase. Dikkat ediyoruz, bu iki harf çok karıştırılıyor. Birinci derste söyledik. Del ve zal harflerimiz neye benzettik? Sandalyeye benzettik. Sandalyeye benziyor. Böyle bir açı da vardır, tamam mıyız? Del ve zal. Noktasız ise del, noktalı ise zel. Burada noktasız gelmiş. Demek ki bu del. D. D. Bakıyoruz mesela, bakın birbirine çok farklı bu iki harf. Ama yine karıştırılıyor. Bakın bu harfe oval. Oval bir şekile sahiptir. Ve hilale benzettik. Hilal. Böyle hilal öyle geliyor ayın bir tane şekli, hani ayın başında öyle gelir. Pek çizemedim. Hilale benziyor ha, değil mi? Çok kötü çizmişim. Neyse, anlaşılmıştır inşallah. Peki sonra sin harfimiz gelmiş. Demek ki bu del, bura hilale benzeyen ya R ya da Z. Noktasız R, noktalı ise Z. Peki D, Ra, S, derase. Peki bir sonraki kelime. Şimdi ne gelmiş yanımıza? Kalın, ince, kalın. Ra, Z, K. Ra, Z, K. Razaka. Razaka. Peki sonraki kelimemiz ve, Z, Ra. Vezera. Vezera. İnce ince kalın. Vezera. Peki bir sonraki kelimemiz bütün bu harfler ince. Vezene. Ve, Z, N. Vezene. Peki kalın, ince, ince. Ra, Z, N. Razene. Razene. Peki şimdi bu kelimeye geldik. Çok pardon. Şimdi fark ederseniz bu kelime bazı harfleri bitişik, bu harf mesela ayrı yazılmıştır. Yine bakarsanız üstteki kelimeler harfler birbirinden ayrı yazılmıştır. Bitişik yazılmamıştır. Aşağıdaki kelimeler ise bazen bütün harfler birbirine bağlanmış, bitişik yazılmış ya da bazı harfler ayrı yazılmış falan. Peki bunun nedeni nedir? Neden böyle? Biz birinci derste tam hatırlamıyorum, herhalde birinci derste, ikinci ders pardon, yani harflerin yazılış şekillerinde dedik ki bazı harflerimiz cimri, yani soldaki harflerle birleşmez. Soldaki harfe el uzatmaz. Mesela del. Bakın del harfimize soldaki harfe el uzatmaz. Uzatmadı. Soldaki harfle birleşmiyor. O yüzden ayrı yazılmıştır. Ra'ya da geldik. Ra harfimiz aynı mevzu. Ra harfimiz soldaki harfle birleşmiyor. Cimri bir harf. O yüzden ayrı yazılmıştır. Kaf harfimizden Keften sonra bir harf gelmediği için o da zorunlu, tek başına böyle ayrı yazılacaktır. O yüzden harfler birbirinden ayrı yazılmıştır. Aynı şekilde derece, yine del birleşmiyor, al birleşmiyor soldaki harfle. Cim birleşir ama sonra bir harf gelmediği için ayrı yazılmıştır. Peki aynı şekilde diğer harfler. Ama mesela buraya bakıyoruz. Ebede, ebede. İlk önce elif, elif tamamdır, cimri bir harf. Soldaki harfi ne yapıyor? Ne yapmıyor? El uzatmıyor, el vermiyor bu soldaki harf. Yani birleşmiyor. O yüzden ayrı yazılmıştır. B'den ayrı yazılmıştır. Ama B harfimiz soldaki harflerle birleşir. O yüzden del ile, del harfimiz ile birleşti. Tamam mıyız? Peki o cimri harfler nelerdir, kimlerdir? Bir daha kısaca böyle hızlı bir şekilde tekrar edelim. İlk cimri harfimiz elif, sonra del, zel, ra, zey, sonra vav ve lam elif. Tamam mıyız? Elif, del, zel, ra, zey, vav ve lam elif. Bunlar cimri harflerdir. Soldaki harflere el uzatmaz. Soldaki harflerle birleşmez. O yüzden bazı kelimelerde bazen böyle ayrı harfler birbirinden ayrı yazılır. Bazen de bitişik yazılır. Bu dediğim gibi harf cimri mi, cimri değil mi ona göre. Peki bir sonraki harfe geldik. Pardon, bir sonraki kelimeye. İlk önce bir önceki kelimemize birkaç notumuz vardır. Buraya baktık arkadaşlar. Ortadaki harf. Ortadaki harf çok hani birçok şekli vardır. Ya da birçok böyle harf buna çok benziyor bu harfe. Biz ne dedik ikinci derste harflerin yazılış şekillerinde? Bir noktaya kaç nokta vardır? İki nokta üstte mi altta mı bakıyoruz. Burada bir nokta ve altta gelmiş. Demek ki bu B. E, B. B. Tamam mıyız? Ebede. Bu harfi de bakıyoruz arkadaşlar. Neye benziyor? Sandalyeye benziyor. Noktalı mı noktasız mı? Noktasız. Demek ki D. Del. E. B. D şeklinde okuyoruz. Ebede. Peki bir sonraki kelimeye geldik. E. Ş. Ra. Eşera. Yine elif cimri bir harfti. Soldaki harfle birleşmiyor. Peki bu da çok önemli bir not arkadaşlar. E, Ş, Ra çok karıştırılıyor arkadaşlar. Ortadaki harf kaç dişli? 3 tane dişi vardır. 1, 2, 3. Bunlara diş diyoruz. Ortadaki harfin 3 tane dişi vardır ve 3 tane noktası vardır. Demek ki bu Ş arkadaşlar. Şin. Tamam mıyız? 3 nokta, 3 dişli, 3 noktalı şin, Ş. Tamam mıyız arkadaşlar? Dikkat ediyoruz. Eğer bir diş olsaydı arkadaşlar, böyle gelseydi bir diş 3 nokta, o zaman bu neydi arkadaşlar? Ne olacaktı? F, F, F. Tamam mıyız? Kaç diş ve kaç nokta dikkat ediyoruz. 3 diş, 3 nokta, demek ki şin, ş, ş, şin. Bakıyoruz nasıl okuyacağız. E, Ş, Ra, eşera. İnce ince ra üstünlü geldiği için kalın. Eşera. Peki Bir sonraki kelimeye gidiyoruz. Erake, ince, kalın, ince. Erake, erake, erake. Elif cimri soldakiyle birleşmez. R de aynı şekilde soldaki birleşmez. Birbirinden ayrı yazılmıştır harflerimiz. Erake geçtik. Bir sonraki kelimeye E, M, Ra, Emera, Emera. Ortadaki harfimiz M. Harflerin yazılış şekillerini bilmiyorsak, iyice ezbermesek, yazmasak onları birkaç kere, onlara iyice bakıp ezbermezsek arkadaşlar çok karıştıracaksınız. Mesela bu mim olduğunu bilemeyeceksiniz. O yüzden harflerin yazılış şekillerini iyice pekiştirmemiz lazım bu sayfalara geçmeden önce. Demek ki bu ortadaki M. E, M, Ra, Emera şeklinde okuyoruz. Emera. Bir sonraki kelimeye geldik. E, C, L. E, C, L. Bakın arkadaşlar bu şeklin altına bir nokta geldi. Altı bir nokta gelirse cim. Peki nokta üste gelseydi H. Noktasız gelseydi H. Şimdi nokta nereye geldi? Alta geldi. Demek ki E, C, L, C, C, Ecele. Peki. Bir sonraki kelimemize geliyoruz. Burası. E, M, L. Emele. Tamam mıyız? Bir sonraki kelime E, H, Z. Bakın nokta üste gelmiş. Bu şeklin üstüne bir nokta gelmiş. Demek ki H. Boğazdan çıkan H. E, H, Z. Bakın arkadaşlar bu harf neye benziyor? Sandalyeye benziyor. Demek ki ya del ya da peltek zel. Bakın noktalı geldiği için peltek zel. E, H, Z. Ehaze. Peki bir sonraki kelimeye geldik. E, F, L. Bakın arkadaşlar bu şekil bir noktalı gelirse F, iki noktalı gelirse kalın kaf. Ama burada bir noktalı geldiği için F, E, F, L. Efele. E, F, L, efele. Peki bir sonraki kelimeye geldik. E, M, D. Yine bakıyoruz arkadaşlar sandalye benziyor bu harf. Demek ki ya del ya da peltek zel. Bakıyoruz noktasız gelmiştir. Demek ki del. E, M, D. Emede. Peki bir sonraki kelime geldik. Ortadaki harfimiz kaf. Yine harflerin yazılış şekilleri bilmezsek bu kaf olduğunu hiç bilemeyeceğiz. E, K, L. Ekele. Ekele. Peki bir sonraki kelimeye yine geliyoruz. Peki çok önemli bir kelime. Ceale. Ceale.
Önemli bir notumuz vardır. Bir arkadaşlar, bu şeklin altına bir nokta gelmiş. Demek ki bu cim. Tamam mıyız? Bu cim. Nokta altta gelmiş cim. Peki arkadaşlar, ortadaki harf bakın bir karalı, iki soldan bir tane dişi vardır. Diş çıkmış ona. Ondan sonra noktasız. Demek ki bu ayn. Yine hatırlatalım arkadaşlar. Bu şekil, böyle bir şekil görürsek içten karalı, içten karalı bir daire ve soldan bir tane dişi varsa ya ayn ya da gayn. Noktasız olan ayn, noktalı gelmişse böyle burada bir nokta olsaydı gayn olacaktı. Tamam mıyız? Dikkat ediyoruz. Peki içten kapalı karalı olmasaydı, açık olsaydı buradan ya fe ya da kaf olacaktı. Tamam mıyız? Yani karıştırmayalım arkadaşlar. Böyle içten karalı bir daire gördük. Bir tane dişi vardır. Soldan demek ki ve noktasız demek ki bu ayn. Tamam mıyız? C, A, L. Ceale. Yine ceale okumuyoruz. C, E, E. Bu elif değil, bu ayn. A. Tamam mıyız? Boğazımızdan çıkacak. Ceale, ceale. Direkt birleştiriyoruz yani durmuyoruz. C, E, C, E değil. Ceale. Peki bir sonraki kelimeye de geldik. Cehale. Yine harflerin yazılış şekillerini bilmiyorsak ortadaki harf H olduğunu bilemeyeceğiz. Ortadaki harfimiz H. Peki nasıl okuyoruz? C, H, L. C, H, L. Cehale. Peki bir sonraki kelimeye geldik. C, B, L. Bakın arkadaşlar, ortadaki harf yine ikinci derste hatırlattığımız gibi ya dediğimiz gibi hatırlatalım. Noktaya bakıyoruz. Nerede ve kaç nokta? Bu bir dişli olan harfler. Bir dişli harflere noktaya göre bakıyoruz. Yani noktaya bakıyoruz. Ona göre harf ne olduğunu bileceğiz. Bakın bir nokta altta. Altta bir nokta gelmiş. Demek ki bu B. C, B, L şeklinde okuyoruz. Cebele. Cebele. Bir sonraki kelimeye geldik. Çok önemli. C, L, B. Celebe. Peki arkadaşlar, ortadaki harfi yine karıştırılabilir bazı kişiler. Arkadaşlar, soldan ve sağdan birleşebilen harfimiz lam. Elif değil. Bazen bunu elif olarak algılanabilir. Tamam mıyız? O yanlıştır. Elif ne dedik? Cimri bir harftir. Elif soldaki harfle birleşmez. Ama bu harf soldaki harfle birleşti. Sağdaki harfle de birleşti. İki tarafa el uzatabilir. Demek ki bu lam. Lam harfimiz soldaki harflerle birleşebilir. Elif gibi değil. Peki nasıl okuyoruz? C, L, B. Celebe. Peki.
Yine bu kelimeye geldik. C, V, B. Cezebe. Yine çok ama çok önemli bir not. Arkadaşlar ortadaki harf B ile bağlansaydı nun olarak okurduk. Tamam mıyız? Bazı kişiler bu kelimeyi nasıl okuyor? Bazı öğrenciler cene B. Bu ne olduğunu sanıyorlar ama yanlış. Nun soldaki harflerle birleşir. Ama bu harf birleşmedi sağdaki harfe. Demek ki bu ne olacak? Zel. Zel 1 sandalyeye benziyor. 2 noktalı. 3 soldaki harfle hiç bağlanmaz. Tamam mıyız? Demek ki bu ne değil, bu peltek V. Nasıl okuyacağız? C, V, B. Cezebe şeklinde okuyoruz. Çok önemli bir not. Dikkat etmemiz gereken bir husus. Z ile N arasındaki farkı yine ben söyledim yani ikinci derste. Peki bir sonraki kelimeye geldik. C nokta alta gelmiş. Cim, C, H, R. Cehera. İnce ince kalın. Cehera. Cehera. Yine dikkat etmemiz gereken bir husus. H yine boğazdan çıkıyor arkadaşlar. Arapçada H boğazlı bir harf arkadaşlar. Boğazın alt kısmından çıkıyor. Yine birinci derste pardon herhalde göstermişiz. H, H, biraz içten çıksın. Cehera. Cehera. Tamam mıyız? Cehera. Peki bir sonraki kelime geldik. C, H, Z. Ceheze. Tamam mıyız? Ceheze hepsi ince. Yine söylemediğim bir not. Arkadaşlar Arapçada cim harfi C, bildiğimiz C gibi okunur. C. J gibi değil. Tamam mıyız? J değil. C. C. Sanki Ç sesi vardır. C. Ceheze. Tamam mıyız? Nasıl okuyoruz arkadaşlar? Ceheze. Ceheze. Peki cim öyle okunur. Bir sonraki kelime geldik. C, H, D. Cehede. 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 Peki bir sonraki kelime V, C, D. Vecede. Vecede. Bakın bu harf sandalyeye benziyor noktası, demek ki del. Vecede. Bir sonraki kelimemize geldik. V, C, B. Vecebe. Vecebe. Peki son iki satır. Sonraki kelimemiz. Bakın H kalın, kaf yine kalın, lam ince. Ortada kalmış. Nasıl okuyacağız? Halaka. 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 Tamam mıyız? Bir sonraki kelime halade. Yine dikkat ediyoruz. Ortadaki harfimiz nedir? Lam. Çünkü sola, sol harfe el uzatmış. Bağlanmış soldaki harfle. Demek ki nasıl okuyacağız? Halade.
Pardon. Halede. Halede. Bir sonraki kelime geldik. Ha, B, Ra. Habera. Bakın ortadaki harf bir dişli harflerimiz. Bakıyoruz nokta nerede ve kaç nokta? Alta bir nokta, demek ki bu B. Habera. Habera. Kalın, ince, kalın. Ha, B, Ra. Habera. Bir sonraki kelimeye geldik. Kalın, ince, ince. H, T, M. Yine bakın arkadaşlar ortadaki harfe bir dişli. O zaman neye dikkat edeceğiz? Nokta. Nokta sayısı ve nerede? Baktık iki nokta üstte. Demek ki bu ne? T. İki nokta üstte T. Peki iki nokta altta gelseydi o zaman Y olacaktı. Tamam mıyız? Ama burada ne gelmiş? İki nokta üstte. Demek ki bu T. H, T, M şeklinde okuyoruz. Hateme. Bir sonraki kelime H, D, M. Yine bakın arkadaşlar D harfimiz soldaki harflerle birleşmez. Bakın nasıl bağlanmamış mim harfle. Hademe. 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 Peki son satırımız. Yine arkadaşlar kalın, ince kalın, sad kalın, kaf da kalın. Sa, D, K. Sa, D, K. Sadaka. Sadaka. Peki sadaka. Bir sonraki kelimemize geldik. Kalın, ince kalın. Sa, B, Ra. Sabera. Sabera. Sa, B, Ra. Peki bir sonraki kelimemiz sa, D, Ra. Kalın, ince kalın. Sadara. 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 Peki bir sonraki kelimemiz D, H, L. İnce kalın ince. Dehale. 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 Son kelimemiz C, S, D. Cesede. Bakın arkadaşlar ortadaki harf 3 dişli ve noktasız. 3 diş noktasız sin, S, C, S, S. 3 nokta olsaydı 3 diş 3 nokta o zaman ne olacaktı? Şin. Tamam mıyız? Ama burada ne gelmiş? 3 diş noktasız. Demek ki sin, S, S, C, S, D. Cesede. Peki 5. sayfamız da bitmiştir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebine Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.